Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve zorlu mücadele başladı. Süper güç çok zamanlama hatası yaptı ve kendi bayıldı. Havadan vurdu. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçti. İşte gol! İşte gol! Kafasıyla topu kale... Gol! Gol! Top filelerde. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İnanılmaz bir gol! Nefis! Havadan vurdu. Top kötü yere gitti. Oradan golü var. Top ağlarla buluştu. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Havadan vurdu. Gol! Güzel çıkardı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça mükemmel bir gol. İyi vurdu. Havadan vuruş. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Artık kalan son kırk beş saniye. Top direği yaladı. Top kendi ağlarında. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla vurdu. Fark gittikçe açılıyor. Gol geldi! Gol geldi! Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deniyor. Ve gol! Kalesini gole kapadı. O nasıl bir şut? Yine alt tarafa doğru vurdu. Topu havada tuttu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kale direğini akıllıca kullandı. Ve son on saniyeye girdik. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Gol, gol, gol! Yerden bir şut. Mükemmel bir gol. İşte son düdük.